Evet arkadaşlar, DoctorDonate YouTube kanalına alayınız topunuz hoş geldiniz arkadaşlar. Salatalık turşusu avına hangarda devam ediyoruz. Çok sevdiğiniz seriden hangarda turşu avına, hangardaki hilecileri turşulamaya devam ediyoruz. Bakalım karşımıza bu sefer hangi hileciler çıkacak? Hep beraber göreceğiz. Acımasız oynayacağım. İnternetim yine maalesef her zamanki gibi rezil. Ama zaten bizim de özelliğimiz bu arkadaşlar. Yüksek hızlı. Hello hello DoctorDonate YouTube. Live streaming. Let's take. Bizim de özelliğimiz bu zaten. Yavaş internetle.
Team match, let's go.
La çekil la çekil la bir çekil. Çattık abi çattık. Dingil takımla oynuyoruz. Allah yardımcımız olsun.
The blue team has scored for the first time.
Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. O, abi ölmüyor lan. Bu ne oğlum? <laughs> Ya alıştık yani bu ölmemelere de yani yazık la. Bak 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 bak.
Target down. Kill.
Arkadaşlar bu salatalık turşuları öyle bir turşudur ki direkt kafasını koparmak gerekir. Turşunun kafasını koparmadan ölmez. Bak bizim adamlar bir tane kill alamadı bak. Üstün zekalı bir takımla oynuyorum yine. Abi niye ölmüyor bu?
Kill. Clear.
Yine üstün zekalı bir takımla oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takım arkadaşlarım gayet başarılılar. Acayip kill alıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz kill almışız. sekizini de ben almışım. Maşallah acayip oynuyorlar yani.
Enemy down.
Hani bir tanesi bana soruyordu ya abi bütün dingiller seni mi buluyor diye. İşte görüyorsunuz. Arkadaşlar yani anlatmaya bile gerek yok. Allah Allah, bir kill almış lan benim takım.
Dead. Enemy
Oğlum nasıl aldınız lan bir kill'i? Benim takımdakiler bir kill aldı. Arkadaşlar kurban bayramında kurban kesmem lazım. Benim takım bir kill aldı. <laughs> Çok güzel bir kill aldı benim takım. Benim takımdaki üç kişi arkadaşlar üç kill aldı la. Bak sen şu işe ya. Abi gerçekten büyük bir gelişme ya bu.
Enemy down.
Benim takımdaki on dokuz kill'in on dördünü ben almışım. Benim takımdaki üç kişi beş kill almış ya abi.
The blue team is in the lead.
Müthiş ya. Değil mi arkadaşlar? Ne biçim oynuyor takım ya gerçekten. Takım var ya böyle canavar canavar.
Yalnız acıdım la. Bunlarda bir tane hile var la. O da şu P K K bayrağı olan arkadaşlar. Bak beni öldüren var ya. Bir tek onda hile var. Onda da bölücü örgüt bayrağı var. Kendi adamına bomba atıyor. Bak bak süper zekaya bak, süper zekaya. Bak bak ne güzel saklanıyorsun lan sen.
Dead.
Sizin oynadığınız oyuna tükürem. Bir de kill çalmayı öğrenmişler. Kill çalıyorlar.
Clear.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar üstün zekalı takımımla mücadeleme devam ediyorum. Mükemmel oyuncu takımım.
Kill.
Oğlum bizim adamları öldürüyor orada ya.
Clear. Cover me.
Bizim adamları karpuz gibi orada öldürüyorlar. Nerede lan bu?
Kill. Dead. Reloading.
Oğlum salatalık turşusu musunuz? Nesiniz lan?
Killing spree for the blue team!
İkisini de alacağım.
Great. You're about to win.
Abi önümdeki adam beni öldürmüyor.
The blue team is about to win!
Arkadaki bizim takımdakiler gitti arkadaşlar. Çok büyük iş yaptılar ya. Çıktılar. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir dünya yok ya.
No mercy. Nice shot.
Benim takımdakiler müthiş oynadı arkadaşlar gerçekten. Diyorum ya, yani bütün üstün zekalı oyuncular beni buluyor. Yani Türkiye'de ne kadar üstün zekalı oyuncu varsa, ne kadar deha oyuncu varsa beni bulur ya abi.
Killing spree for the blue team!
Bak yemin ederim size bak. Şuna bak ya, hiç ben hiç oynamamışım yani. Komple benim takım arkadaşlarım oynamış. Gerçekten bütün üstün zekalı oyuncular beni buluyor abi. Gerçekten de öyle demeyin yani arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir üstün zeka, müthiş bir kitle, hayran kitlesi, inanılmaz bir kitle. Bu arada bu dingil de hileydi. Şu P K K bayrağı olan buydu arkadaşlar. Terörist bayrağı olan buydu. O da hileydi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlarım ne kadar üstün zekalı oyuncular bana denk geliyor değil mi? Yani anlatmaya bile gerek yok. İlk on dört kill'de dört kill aldı ya takım. Takımdaki oyuncular. Evet arkadaşlar, içindengeçme salatalık turşusu videomuzun son videosu olsun hadi bu da. Yani son atlayışımız olsun. Ondan sonra bir bakalım duruma göre.
Mert Fortnite'ı hiç sevmemiş. Mert'cim, önemli olan Fortnite'ı sevmemek değil, anlamaya çalışmak. Fortnite güzel bir oyun. Bu arada arkadaşlar bu video vesilesiyle bir duyuru yapalım. Kanalda artık Fortnite ve Apex Legends, Valorant videoları daha yoğunluklu bir şekilde gelecek.
Team match, let's go.
P U B G Mobile canlı yayınlarının sayısı, süresi ve miktarı azalacak. Bunu söylemiştik. Bunun sebeplerini de geçtiğimiz videolarda sizlere aktarmıştık.
The blue team has scored for the first time!
Lütfen kanalda aktif olmaya, desteklerinizi eksik etmemeye gayret gösterin arkadaşlar. Ne oluyor oğlum?
Cover me!
Bu takım da manyak çıktı la. Bu takım da aşağıya inmeden adam öldürüyor.
Dead! Reloading!
Oğlum bırakın da adam bir aşağı insin lan. Abi gidip adamı öldürmek için mecbur gidiyoruz, biz ölüyoruz.
Killing spree for the blue team!
Takım bir değişik bir takım denk geldi. Bu sefer de şey takım. Yırtıcı kaplan takımı. Bunlar, bunlar Masai Mara düzlüklerinde kimseye kill bırakmamak için mücadele edip her türlü yöntemi deneyen takımlardır.
Nice shot! Enemy down! Target down!
Oğlum sakin olun lan. Adamlar sakin olamıyor ki. Adamlar, bizim takım tam çılgın takım. Çılgın takım. Bunlar kill peşinde koşarken çevresindeki hiçbir olayları algılamayan takımdır.
Nice shot! Cover me! Kill!
Genellikle kill peşinde koşarlar.
Reloading!
Yırtıcı takımdırlar. İstedikleri kadar ölsünler hiç önemli değil.
Dead!
Onlar kill almak için kendilerini bile yırtarlar.
The blue team is in the lead.
Masai Mara düzlüklerinin yavru ceylanları bu takımlardan korkar. Çok yırtıcı oynarlar. Oynadıklarını zannederler ama hiç de bir cacık yapmazlar arkadaşlar. İşte öyle bir takımla
Clear!
karşı karşıyayız.
Dead!
Ve senin aldığın killleri görünce şaşırır kalırlar. Ne oluyor lan?
Enemy!
Yumruk mu atıyorsun havada? Hıyarto. Hıyarto'ya bak ya. Yanındaki adamı vurmayıp gelip senin önündeki adamı vurmaya çalışırlar. Çünkü amaçları kill peşinde koşmaktır. Yeter ki ben kill alayım. Kill ben alayım. Ben M V P olmalıyım diye uğraşırlar. Ama işte bir halt da yapamazlar.
Target down!
Şimdi size bir halt yapamayacaklarını bizzat göstereceğim.
Cover me! Expired!
Reloading. Dead. Great. You're about to win.
Kardeşim bir sakin ol lan.
The blue team is about to win.
O kadar çok kill peşinde koşarlar ki bu yavru kuşlar kill peşinde koşmaktan skoru bile unuturlar. Hatta senin öldüreceğin adama saldırırlar. İlla onu öldürmek için mücadele ederler.
No mercy.
Bir şey de yapamazlar.
Clear.
Gördüğünüz gibi gidip gidip ölürler.
Cover me.
Gidip gidip ölürler. Sonra da derler ki benim kilimi çaldı, benim kilimi çaldı derler. Gördüğünüz gibi benim artık oynamama gerek yok arkadaşlar. Bizim takımdakiler nasıl saldırıyorlardı ya. Şimdi görürsünüz M V P de olamayacaklar. Son dakikalarda iyice suyu, eşeğin suyunu salarlar. Çünkü onlar da anlamışlardır artık M V P olmayacaklarını. O yüzden artık iyice salarlar gördüğünüz gibi.
Blue team victory.
Evet arkadaşlar, bakalım kim M V P olmuş. Evet, ben M V P oldum. İşte bunlar kendilerini oyuncu zannederek senin önündeki killeri çalmaya çalışan, bir taraftan da yırtınan ama aldığı kill iki, dokuz, on iki olup ve hiçbir zaman da bir yerlere gelemeyen arkadaşlarımızla oynadık gördüğünüz gibi. Yani böyle oyun olmaz abi. Böyle oyuncu oy-, olmayın arkadaşlar. Takım arkadaşınızı sıkıştırarak, takım arkadaşınıza bomba atarak, takım arkadaşınızı önündeki adamı öldürmeye koşarak oynamayın. En nefret ettiğim ekip geldi. Ondan önceki ekip zaten numunelikti. E, bugün de böyle numunelik takımlarla şans eseri oynadık. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videomuzda, bir başka hangarda salatalık turşusu videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın, mutlulukla, mesut ve de bahtiyar kalın. Görüşmek üzere dostlar. Ha, kanala abone olmayı unutmayın. on bin abone oluyoruz. Hadi eyvallah. Bu arada Fortnite oyunları her akşam geliyor. Fortnite oyunlarını da kaçırmayın. Görüşürüz dostlar.